Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi. Evet, yay burçlarına niyet ettim. Fincanımı kapattım arkadaşlar. Bir tane tarot kartı seçtim sizin niyetinize. Bunu dilerseniz başkasına da dinleyebilirsiniz. İki tane de kehanet destesinden seçmek istiyorum. Evet, iki tane de ondan seçtik. Nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız soruyorsunuz yorumlarda nasıl olduğumu. Çok teşekkür ederim. Cümleten cevap vermiş olayım buna da. Bu arada bir gün kaldı yeni yıla girmemize. Umarım yeni yıl bütün güzellikleriyle gelir size. Gönlünüzden geçen ne varsa önünüze düşer umarım. Mutlu yıllar diliyorum size. Evet, her zamanki ritüelimizi yaptık. Fincanımızı bir açalım şöyle, görmek isteyenler için fincanın içini göstereyim. Evet, bu arada kameradan gördüğüm kadarıyla bakın burada bir yunus balığı, Yunus balığı en kısmetli olandır. Bir de arkadaşlar bakın burada aile ve siz. At murattır, siz de biliyorsunuz. Bir muradınız gerçekleşecek, ailece bundan etkileneceksiniz. Evet. Bakın burada bir kısmet daha var. Bu da değişik bir şekliyle küp şeklinde çıkmış. Yani bir kısmet, bir şeyler geçecek elinize, onu söyleyeyim. Haneniz aydınlık zaten burada gördüğüm kadarıyla tertemiz, içinde zerre bir şey yok. Evet, dışarıya da yollarınız var. Temiz, güzel, aydınlık yollarınız var. Huzurla gidip, evet içeride de var yollarınız. Yollarınız var, temiz yollarınız. Gideceğiniz yollar temiz, onu söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde ilişkilerine biraz dikkat et. Karşındaki insanla böyle birbirinize karşı aşırı eleştirel olabilirsiniz. Bazen de birbirinizi yetersiz hissettirebilirsiniz. Buna dikkat edin. Ya da sorumluluklarla ilgili tartışmamaya gayret edin diyeyim ben size. Ufak tefek şeyler olacak. Eğer böyle uzunca bir süredir evliliğinde ya da ailende ciddi şekilde sorun yaşadığın alanlar ya da konular varsa bu yeni yılla birlikte artık harekete geçeceksiniz. Kopması gereken ipler varsa kopacak. Ya da bunların farkındalığı yaşanabilir. Tabii bu arada üstünüze uyan enerjiyi alın arkadaşlar. Evet, ailenize böyle destek olup yanlarında olmanız gereken durumlar olabilir. E bundan kötü bir sonuç çıkartmayın. Misal taşınma gibi bir durum sonucu yardım etmeniz gerekebilir ya da daha başka normal durumlar da olabilir. Neticede aileyle ilgilenmeniz olacak diyebilirim. Kötü bir şey değil. Evet. Bir arkadaşından gelen sürpriz bir hediyeyle mutlu olacaksın.
Şöyle uzun zamandır almak isteyip alamadığın eşyayı da satın alacaksın, bu artık neyse. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yeni yılla birlikte üzüldüğün her şeyi bırakacaksın. Artık kafana takmayacaksın. Esasında düşüncelerini daha esnek tutup daha rahat olacaksın. <clears throat> Evet. Ağzını arayan birileri var. Muhtemelen bu kişi bir akraban. Bunlara karşı bir mesafe koyacaksın. Sen de haklısın. Kimse hayatını bilsin istemiyorsun. Yorum yapsınlar istemiyorsun. Çok da haklısın gerçekten. Kısacası seni huzursuz eden, huzursuz hissettiren her türlü konudan, durumdan uzak durmak istiyorsun. Evet, bir maddi desteğin olacak. Parasal bir rahatlama yaşayacaksın. Evet. Bir kişiyle de yolunu ayıracaksın. Yormuş seni. Daha doğrusu böyle bir dokunup bin ah işitilir derler ya. Ondan dolayı yorulmuşsun. Bundan sonra şöyle diyeceksin. Keyfim ne istiyorsa onu yapacağım, onu duyacağım diyeceksin. Evet. Evet. Beklemediğin bir telefon alacaksın. Eski bir arkadaş, dost olabilir. Çoktandır görmediğin, görüşmediğin. Evet, ailenden biriyle de aranızda geçen eski bir sorunu çözümleyeceksiniz. Biraz da kendine vakit ayıracaksın. Bir hobin varsa, becerin varsa bunları geliştir. Hobiler çok faydalı arkadaşlar, siz de biliyorsunuz. Evet, hayatında seni yoran, rahatsız eden insanları artık kesin bir şekilde kendinden uzak tutacaksın diyeyim Yay burcu arkadaşım. Bir, gördünüz mü fincanı? Temiz temiz yollarınız var ve hepsi de aydınlıkta. Hiç böyle karartı bir şey yok. Tabii ki ufak tefek şeyler var. Bu herkesin hayatında olduğu gibi. Şey değil onlar. Çok da önemli değil onlar. Hani hayatın tadı tuzu deriz ya bazen. Evet arkadaşlar, şöyle bir dileğinizi tutun. Şöyle kısmeti gördünüz mü? Gerçekten bir kısmetiniz var. Evet. Bu kısmetinizle alakalı mı dileğiniz? Muradınızla alakalı da olabilir. Çünkü fincanın aman şeyin tabağın üstüne bakınca onu da gördüm. Evet, güzel, temiz yani. Niyetiniz iyi, temiz, güzel. Sürpriz bir gelişme var burada. Sürpriz, hiç beklemediğiniz bir gelişme. Çok da temiz. Ee, bu gelişmeyle birlikte bir rahatlayacaksınız. Hiç e, koruyucu bir kalkan görevi gören bir şey de var burada arkadaşlar. Yanı başında çıkmış. Dışarıdan sizinle görüşmek isteyen, size gelmek isteyen insanlar var ama siz sanki böyle şu anda uygun değilmişsiniz gibi bir e, ileri zamana atmışsınız gibi bir görüntü de var burada. Evet, e, Yay burcu arkadaşım, ilişkin varsa da İlişkinde huzur ve tamamlanma enerjisi hakim diyebilirim. Evet, partnerinle birlikte geleceğe dair önemli planlar yapabilirsin. Onunla vakit geçirmek için bir program yapmak ilişkinize taze bir heyecan, mutluluk getirecektir. Evet, ilişkinde geçmiş, geçmişte yaşanmış sorunlar artık geride kalacak. Sevgi dolu bir atmosfer sizi içerisine alacak, onu söyleyeyim. Bazı konuları böyle üzerinde çok fazla düşünerek büyüttüğünüzü anlayabilirsiniz. Çözümsüz gördüğün konuların çözümünün bakış açınızı değiştirmenize bağlı olduğunu da anlayacaksınız. Evet, iş ortamınızda biraz e, ağırlık olabilir. Çok fazla çaba sarf edip ortada bir şey yokmuş gibi hissedebilirsiniz. Evet, işinizin rutiniyle ilgili aksaklıklar gelişebilir. Başka bir planı devreye sokabilirsiniz. Evet, güç çekişmelerine dikkat edin diyeyim ben size. Evet, geçmişten gelen kapanmayan sorunlar varsa bu konuları takıntı geliştirip büyütmeyin, onu da söyleyeyim. Tek bir konuya takılıp ciddi kararlar vermeyin. Kaldırabileceğinden fazla yük alma üstüne. Ee, bu duygusal olarak içe kapanmanıza neden olabilir. Biraz yavaşlayın, akışta hareket edin diyeyim ben size. Evet, e, uzun zamandır haksızlığa uğrayan, üzülen senmişsin gibi. İstemeden de olsa belki de iyi niyetinden dolayı suistimal edildin. Sen unutsan da evren unutmaz, merak etme. İlahi adalet var neticede. Kalbini kıran, yaralayan kim varsa bin pişman olacak diyeyim. Kalbindeki yaralar artık kapanıyor. Seni hak ettiğin gibi sevecek, güzel zamanlar yaşatacak bir sevgiye hazır ol diyeyim önümüzdeki yılla birlikte. Evet, ilişkisi olanlar da ciddileşme kararı alabilirler. İlişkilerini ciddi bir boyuta taşıyabilirler. Eğer normal arkadaşlarsa nişanlılık, nişanlılarsa evlilik tarihi almak gibi bir şeyler de olabilir Yay burcu arkadaşım. Evet, şimdi mesaj kartlarınızı bir açalım arkadaşlar. Biri cevap diyor, biri de adalet diyor. Tarot kartınızda tılsım dörtlüsü. Tarot kartınızı dilediğiniz biri için dinleyebilirsiniz Yay burcu arkadaşım. Evet, şimdi mesajınızı anlatayım ben size. Adalet diyor. Size tuzak kuranlara adalet tecelli edecek, gerçek ortaya çıkacak diyor. Cevap mesajı da bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız diyor arkadaşlar. Evet, tılsım dörtlüsünün açılımını yapayım size ben Yay burcu arkadaşlarım.
Risk almayı sevmediğini söylüyor Tılsım Dörtlüsü. Kendini biraz kilitliyorsun. Evet, şu an içinde bulunduğun zihniyet şu. Elimdeki mevcut durum bana yetiyor. Hareket edersem bunları kaybedebilirim. O halde niye risk alayım gibisinden. Aslında daha fazlasını elde etmem mümkün fakat elde ettiklerini korumayı daha uygun görüyorsun. Bu koruma dörtlüsünü çok fazla abartma da der Tılsım Dörtlüsü arkadaşlar. Aşk anlamı da sizin veya eşinizin kıskanç veya kontrol edici bir şekilde davrandığını da anlatır. Aynı zamanda da birbirinizin geçmiş konulara veya kinlere tutunduğunuzu da söyler. Biraz da kaybetme korkusu yaşadığınızı anlatır. Partneriniz de sizi kaybetmekten fazlasıyla korktuğu için biraz toksik davranışlarda bulunabilir yani. Eğer ilişkiniz yoksa yeni biriyle tanışmaktan kendinizi çektiğinizi de söyler. Bunun nedeni değişimden korkuyorsunuz. Yeni ilişkilere biraz açık fikirli yaklaşırsan iyi olur. Geçmişten kalan travmaları ve yaşanmışlıkları üzerinizden atın. Bu kart bir ev veya araba satın almak için para biriktirdiğinizi de anlatır arkadaşlar Tılsım Dörtlüsü. Esasında konfor alanınızdan çıkmaya imtina ettiğinizi de söyler. Bir şeyler almak istiyorsanız ev olur, araba olur veya başka bir şey, bunun için para biriktirmeniz gerektiğini de söyleyebilir Tılsım Dörtlüsü arkadaşlar. Size mutlu yıllar diliyorum, güzel yıllar diliyorum. Bana yaptığınız yorumlar için, beğeniler için, destekler için çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada alma verme dengesini sağlıyoruz. Kendinize iyi bakın Yay burcu arkadaşlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.